Verirken bacakları sağ yana doğru yatıralım. Karın bölgesindeki kasları çalıştırın. Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Cathara Parivartanasana duruşunu yapacağız. Bu duruş düzenli uygulandığı zaman karın bölgesindeki iç organlara masaj yapıyor ve onları canlandırıyor. Sindirim sorunlarını çözüyor. Bel bölgesinde ağrı varsa bedeninizi zorlamadan bu duruşu düzenli uygulayarak ağrılarınızdan da özgürleşebilirsiniz. Bacak kalça bölgesindeki kan dolaşımını artıran bir duruş yapacağız. Pelvis çakrayı yani Svadhisthana çakrayı aktive eden bir duruş uygulayacağız. Uygulamak için sırt üstüne geçelim. Nefes alırken kolları yanlara doğru açalım. Elleriniz omuzların hizasında olsun. Avuç içleri yukarıya bakıyor. Nefes verirken bacakları dümdüz kaldıralım. Nefes alırken sağ bacağı bükeceğiz. Nefes verirken bacakları birleşik tutun. Sol yana doğru bacakları yatıralım. Şimdi bunu yaparken sağ omuz belki de kalkmak isteyecek. Onu aşağıya doğru bastıralım. Haydi duruştayız. Gözleri kapa, duruşu hisset. Çıkalım. Nefes al, bacaklar yukarı. Nefes verirken sağ bacağı düzleştirelim. Al, bacakları indir. Verirken kollar iniyor. Hadi bir de diğer taraftan nefes al, kolları yana aç. Verirken bacaklar yükselt. Nefes al, sol bacağı bük. Verirken bacakları sağ yana doğru yatıralım. Karın bölgesindeki kasları çalıştırın. Sol omzu aşağıya doğru bastıralım. Duruşu hisset. Hadi çıkalım. Nefes al, bacaklar yukarı. Verirken sol bacak düzleştir. Al, bacakları indir. Verirken kollar iniyor. Ayaklar serbest, derin nefes.